Merhaba arkadaşlar. Yeni bir setle yine karşınızdayım. Yine sizler için harika bir set hazırladık. Şu an görmüş olduğunuz bu setin içinde tam tamına 20 çeşit 43 parça taş var arkadaşlar. 20 çeşit ve 43 parça. Bu taşlarımızın içinde 3 adet faset kesilmiş, 2 adet kaboşon kesilmiş takıya hazır. Geriye kalanlar da işlemeye ve koleksiyonluğa hazır taşlar arkadaşlar. Şimdi sizlere bunları tek tek tanıtacağım. Fiyatını da video içinde söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle taşları dikkatle izlemenizi istiyorum. Gerçekten çok nadide, çok güzel ve çok özel taşlar seçtim yine. Harika bir set. Kaçıran üzülür derim. Mutlaka izleyin, göreceksiniz. O kadar değerli, o kadar harika, o kadar muhteşem bir set. Bu kadar çeşitli taşı bir arada bulmanız gerçekten çok zor olabilir. Tek tek toplamanız gerekebilir sağdan, sağdan soldan. Ama biz bu taşların 20 çeşit 43 parça taşı tek bir set içinde topladık. Şimdi bakalım taşlarımıza tek tek neler varmış. Şöyle önce bir kabaca size gezdireyim arkadaşlar kamerayı. Bakın şöyle alttan başlayalım. Faset kesilmiş 11,5 karat ağırlığında bir tane yakutumuz. Onun yanında yeşil pırlanta faset kesimli bir tane yeşil opalimiz. Onun yanında bir tane kaboşon kesilmiş yeşil Bursa opali. Onun yanında siyah kaboşon kesilmiş turmalin. Bir adet büyük boy faset kesilmiş süt opali, turmalin, küçük cüzdanlık diasporlar, 3 adet garnet, 2 adet safir, korundum safir, 2 adet ateş opali koleksiyonluk, 2 adet küçük kuvarsit, sitrin, 1 adet ham yakut. Görüyorsunuz şöyle koşanitimiz var. Kuvarslarımız var. Dumanlı kuvarsımız, amatisimiz, druzelerimiz, yeşil opalimiz, gül selenitlerimiz, yaprak altın selenitlerimiz var. Arkadaşlar dendritli opalimiz, krizopraslarımız var. Şimdi bunları tek tek detaylı bir şekilde inceleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakutumuz gerçekten çok büyük bir parça. Faset kesilmiş. Yüzük veya kolye yapımına uygun hazır. Yapmanız gereken tek şey bunu bir gümüşçüye veya kuyumcuya götürüp buna kasa veya yüzük yaptırmak. Taşı içine yerleştirecek, sertifikaya açık. Taşlarımızın tamamı orijinal taştır arkadaşlar. Kesinlikle yapay taş yoktur. Gördüğünüz gibi yakut taşımız. Ağırlığına bakalım hemen arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi 11.85 karat kesilmiş, faset kesilmiş yakut taşımız. İkinci taşımız yeşil opal arkadaşlar. Faset kesilmiş. Yüzük yapımına uygun yeşil opalimiz var gördüğünüz gibi. Bunun da ağırlığına bakalım hemen. 3.85 karat arkadaşlar. Yeşil faset kesilmiş opalimiz. Üçüncü taşımız kaboşon kesilmiş Bursa Harmancık yeşil opal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oval kaboşon kesilmiş, parlatılmış, takı yapımına hazır, uygun bir taş. Bunun da hemen ağırlığına bakalım. 4.30 karat arkadaşlar. Yine kaboşon kesilmiş bir siyah turmalinimiz arkadaşlar. Kütahya bölgemizin taşı. Harika bir siyah turmalin. Bakın görüyorsunuz. Muhteşem bir kesim. Harika bir parlaklık. Siyah turmalin taşımız. Takı yapımına uygun. Ağırlığına bakalım şöyle hemen. 5,5 karat arkadaşlar. 5,5 karatlık siyah turmalinimiz. Yine faset kesilmiş büyük boyda süt opali arkadaşlar. Eskişehir bölgemizin bembeyaz süt gibi olan taşı süt opali. Gördüğünüz gibi faset kesimi yapılmış. Kolye yapımına uygun. Yüzük de yapılır ama çok büyük bir yüzük çıkar arkadaşlar buna göre. Kolye yapımı için çok daha uygun. Muhteşem bir taş. Ağırlığına bakalım. Oldukça büyük bir taş bu. Gördüğünüz gibi 17.90 karat arkadaşlar bu taşımızda. Kesilmiş taşlarımızı tanıttık. Şimdi tek tek diğer taşlarımıza bakalım arkadaşlar kısaca. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir beril parçası arkadaşlar. Bu goşanit taşıdır arkadaşlar. Harika bir parça. Goşanit beril grubundan. Kuvarsla hemen hemen aynı yapıya sahiptir. Ama kuvarstan ayrı bir taştır arkadaşlar. Bu berildir, goşanittir arkadaşlar. Görüyorsunuz oldukça büyük bir parça. Bir goşanit taşımız var. Şöyle arkadaşlar bir parça kehribarımız var. Setimizin içinde. Bir adet dumanlı kuvarsımız. Şekilli piramit. Harika temizlikte. İçi su gibi arkadaşlar. Bir adet dumanlı kuvarsımız var.
Bakın arkadaşlar, sitrin çiftli sitrin arkadaşlar. Kristal olarak bir parça bundan var. Şöyle yakutumuzu gösterelim arkadaşlar. Oldukça büyük bir parça yakut. Bunu istediğiniz gibi kabaşonluk veya faset kestirip yüzük yaptırabilirsiniz. Kolye yaptırabilirsiniz. Ağırlığına da bakalım hemen şöyle isterseniz. Bakın arkadaşlar, 66.30 karat. 66.30 karat büyüklüğünde bir tane ham yakutumuz var arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzel bir sitrin parçamız var. Muhteşem sarılı, içi çok temiz bir parça. İki tane kuvarsımız var arkadaşlar. Bir tane siyah ham turmalinimiz. İki tane cüzdanlık diasporumuz var. Garnetlerimiz var arkadaşlar burada. 3 parça garnetimiz var. Şöyle bakın, bir de ışığa tutalım. İçine ışık alıyor arkadaşlar. Parçalı ama içine ışık alan bir garnetimiz arkadaşlar. 3 parça şöyle garnetimiz var. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi korundum safirlerimiz var. Kristalize olmuş. Korundum safirler. Işık geçirgenliği yok. Bunu özellikle belirteyim. Ama kristalleşmiş korundum safir arkadaşlar bu. Yine bu şekilde büyük bir parça korundum mavi safir arkadaşlar. İşlenilebilir, kaboşon olarak işlenilebilir bir taş. Ateş opalimiz. Görüyorsunuz üzerinde 3 göz ateş opali var. Ham taşımızın. Koleksiyonluk bir parça. Yine böyle bir parça ateş opalimiz. Şöyle güzel bir diş amatisimiz var arkadaşlar. Ankara amatisimiz mor. Oldukça büyük bir diş. Tek diş arkadaşlar bu. Yine bakın şöyle kolye yaptırabileceğiniz veya koleksiyon olarak tutabileceğiniz açık mor bir amatist parçası.
Ve arkadaşlar çok güzel bir koleksiyonluk bir ametist. Yine Ankara ametisti. Koleksiyonluk bir parça. Bir adet pembe kuvars arkadaşlar. Özellikle sağlık için çok tercih edilen taşlardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, muhteşem bir krizopras. Bakın içindeki druzeler harika. Görüyorsunuz. Bir adet krizoprasımız var arkadaşlar setimizin içinde. Druzeli, yeşil, zümrüt kalitesinde bir krizopras arkadaşlar. Şöyle bir tane çöl gülümüz var. Bir parça çöl gülü. Güzel bir parça dendritli opal. Bir adet pembe akikimiz var arkadaşlar. Pembe akik. Bundan rahatlıkla bir 15 tane yüzüklük, en kötü ihtimalle 15 tane yüzüklük pembe akik çıkabilir arkadaşlar. Bir adet tokat yeşili. Şöyle bir parça kıyanetimiz. Mavi kıyanetimiz var. Şöyle bir adet sarı tokat kalsedon drüze arkadaşlar. Muhteşem, görüyorsunuz. Gerçekten harika bir görüntü. İnsanın içini ferahlatan bir görüntüsü var. Bir adet sarı tokat kalsedon drüze. Bir adet böyle küçük altın selenitimiz var arkadaşlar. Gold selenit dediğimiz sapsarı topaz gibi harika bir gold selenit. Bir parça çok temiz selenitimiz var. Görüyorsunuz. Metrik selenit bir parça. Büyük bir parça Bursa yeşil opali arkadaşlar. Bursa yeşil opali. Kocaman bir parça setimizin içinde.
Şöyle yine harika bir parça yaprak gold selenit arkadaşlar. Bakın bu taşlar kolay kolay hiçbir yerde yoktur. Belki Türkiye'de bir tek bende vardır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yaprak gold selenit. Sarı selenit arkadaşlar. Altın selenit. Çok güzel bir parça bir tane. Yine büyük bir parça yaprak gold selenit arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu isterseniz 3-5 parçaya ayırabilirsiniz. Evinizin çeşitli yerlerine koyup evinizi radyasyondan arındırabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak bir adet oldukça büyük boy gül selenit arkadaşlar. Bu taş ülkemizin taşı ama ülkemizde bulunmuyor dedikleri taş biz bulduk. Bu taş normalde Tunus, Cezayir tarafından geliyor arkadaşlar. Ama bu tamamen yerli bir taşımız. Ankara'ya yakın bir bölgenin taşı arkadaşlar. Gül selenit. Bir tane de şöyle büyük boy diaspor zultanit taşı arkadaşlar. Kabaşon olur, faset kesilmez. Görüyorsunuz. Oldukça büyük bir parça. Ağırlığına da bakalım isterseniz. Şöyle. Tam tamına 499.95 karat. 500 karat arkadaşlar. Bir tane ham diasporumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi koleksiyonluk bir diaspor parçamız var. Setimiz bu şekilde. 20 çeşit 43 parça taş arkadaşlar. Bu sete sahip olmak isteyen arkadaşlar sadece ve sadece 7500 TL vererek bu setimize sahip olabilirler. Gerçekten çok özenle seçtiğim taşlar. Emin olun parça parça bu taşları tek tek dışarıdan almaya kalksanız yaklaşık olarak 15.000 lira civarında, 15-18 bin lira civarında para harcayacağınız bir set. 7500 lira TL gibi bir rakama sizlerin olabilir. Sahip olmak isteyen arkadaşlar elini çabuk tutsun. Şuradaki kuarsımızı göstermeyi unuttum. Onu da tekrar şöyle bir göstereyim arkadaşlar isterseniz size. Gördüğünüz gibi harika bir kuvars kümesi var burada setimizin içinde.
Eminim videoyu izlerken kuvarsı gördüğünüz zaman tanıtmadığım için taşı göstermediniz diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi harika bir taş. Büyük bir parça kuvars kümesi. 43 parça 20 çeşit taş arkadaşlar. Bunların içinde 5 tanesi kesilmiş, 3'ü faset, 2'si kabaşon olarak kesilmiş, takıya hazır konumda. Diğerleri koleksiyonluk ve işlenmeye hazır taşlar. 7500 TL gibi çok cüzi bir rakama bu taşa sete sahip olabilirsiniz. Bu seti tek tek toplamaya kalksanız bu taşları emin olun 15-18 bin lira civarında parayla zor toparlarsınız arkadaşlar. Şu an hepsi gördüğünüz gibi bir arada. Setimizi almak isteyen arkadaşlar 532 278 35 14 numaralı telefondan bana ulaşabilirler. Tekrar ediyorum 0 532 278 35 14 ya da videomuzun altına yorum olarak seti istediğinizi yazabilirsiniz. Ben sizlere dönüş yaparım. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Alan arkadaş da sağlığını, bereketini görsün inşallah. Hepinize hayırlı günler dilerim.